Bir çağdan bahsediyoruz. Bağlantıların bol ama temasın kıt olduğu bir çağdan ve içinde yaşıyoruz. Her şeyin hızlı aktığı ama hiçbir duygunun durup soluklanmadığı bir zamandan bahsediyoruz. Kalabalıklar içinde sürgüne gönderilmiş, adını özgürlük koyduğumuz yalnızlıklardan söz ediyoruz bugün. Yalnızlık kimi zaman bir tercih sandığımız ama çoğu zaman bir mecburiyet olarak üzerimize çöken o hal. Duyulmadığımız yerde susmayı öğrendik. Sustukça içimize doğru çekildik. Kendi sesimize bile yabancılaştık. Bugün ipin ucunda birlikte bir adaya varıyoruz ve bu ada ne tropik bir kaçış noktası, ne bir tatil adası, ne de romantik bir inziva. Burası 1+1 Yalnızlık Adası. Sürgün müyüz yoksa kendi içimize açılmış bir seferde miyiz? Biz insanlar kalabalıklar içerisinde görünmez olmanın klişesiyle, ağırlığıyla yürüyoruz aslında son zamanlarda, son çağda. Sosyal medya ekranlarında parlayan yüzlerimizi pazarlarken bunun arkasında duyulmayan çığlıklarımız var. Dijital bağlarımız artık çok kuvvetli, mesaj kutularımız çok dolu ama gerçek temasın yokluğunu yaşıyoruz iliklerimize kadar. Bizler yalnızlığı bir tercih gibi sunarken aslında derin bir terk edilmişliği estetize ediyor olabiliriz gibi geliyor bana. Sürgün yerimizi özgürlük alanı gibi pazarlıyor olabiliriz. Bu yalnızlık adasına belki de toplum tarafından duyulmadığımız için bizi duymayan, bize sağır toplumların ittirdiği bu sürgün adasını da özgürlük alanı gibi sanki pazarlıyoruz gibi geliyor. Yani oysa gittiğimiz bu ada çoğu zaman kendi rızamızla değil, toplumun sağır kulaklarının ittiği bir mahpushane. İşte bu bölümde yalnızlığın modern maskesini aralıyoruz ve estetik bir şiir gibi süslediğimiz bu içsel çöküşü de varoluşsal katmanlarıyla hazırsanız masaya yatırıyoruz. Biliyorum sonu yok yalnızlığın ve artarak devam edecek. Bu benim çok sevdiğim bir şarkı sözü. Az önce de bahsettiğim gibi bugünkü başlığımız 1+1 Yalnızlık Adası'na sürgün mü yedik yoksa seyahate mi çıktık? Modern çağın ortasında kalabalıkların içinde ama içimizde derin bir sessizlik taşıyoruz. Kendimizde sürekli şunu söylüyoruz ya, yalnızlık benim tercihim, yani bunu ben tercih ettim ve ben bunun için çok çaba sarf ettim. İşte atanan bir öğretmenin tweetlerini görüyorsunuzdur. İşte atanıldı, taşınıldı, 1+1 ev ve Yalnızlık övgüsü. Aslında bu bir yerde çok estetik geliyor. Bir yerde kulağa çok hoş geliyor ve çok cazip geliyor. Neden? Çok gürültülü bir ortamın sonucunda Türkiye'de, en azından yaşadığımız coğrafyada çok hengameli ve curcunalı bir şeyden sonra bir şeylere sahip olunduğu için kafa dinlemek için ilk başta böyle estetik bir sunum gibi geliyor. Birlikte şöyle bir masaya yatıralım bu konuyu diyorum ben. Yalnızlık dediğimiz şey acaba süslenip püslediğimiz bir tercih mi, yoksa bu bağlamda adını koymaya çalıştığımız ve çekindiğimiz bir terk edilmişlik mi? Yani az önce bahsettiğim o tutulan 1+1 evler, atanılmak tabii ki çok kıymetli şeyler. Fakat bunun süresiyle ilgili bugünkü konuşacağımız konu, bunu çok fazla uzatmak ve bu sürenin uzamasıyla ilgili. Hani deriz ya, ben kendi başıma da yeterim. Doğru, kendi başımıza yetmek tabii ki güzel bir şey. Tek başımıza bir şeyleri başarmak, bunun haklı gururunu kendi içimizde yaşarız. Fakat bunun madalyasını yine biz bize takarız genellikle. Toplum tarafından bu başarıların madalyası takılmaz. Yani ben kendi başıma da yeterim sözü kimi zaman içimizde duyulmamışlığın yankısı sanki gibi geliyor bana. Etrafımız çok kalabalık, listeler çok dolu, sosyal medyada beğeniler, yorumlar, bildirimler hepsi çok fazla ama zihnimizde bir çan çalıyor, bir alarm veriyor zihnimiz bize, bir uyarı veriyor. Gerçek bir temas yok, görünmüyoruz. İşte o an yalnızlık bir fısıltı gibi beliriyor zihnimizde ve sesimizi duyan olmayınca da fısıltı bir çığlığa dönüşüyor. Bu çığlık artarak artarak katmanlanarak devam ediyor ve yani sessiz görüntümüzün, yalnız görüntümüzün arkasında aslında bir bando ekibi kalabalık çığlıkları ve temas çığlıkları atıyor olabilir. Biraz daha bu konuyla ilgili derinlemesine düşündüğümde şunu fark ettim. Yalnızlığımızı bir sanat gibi çerçeveleyen bizler, bunu bir sanat eseri gibi bir sanat galerisinde sergileyen bizler belki de fark etmeden bu suskunluğumuzun içerisinde yüzüyoruz. Belki de yorulduğumuz, kulaç atmaya yorulduğumuz yerde boğulmaya başlıyoruz. Modern yaşam işte bireyselliği kutsuyor. Bu modern yaşamın sunduğu bu veriyi, bu ikramı alıyoruz, tüketiyoruz ama bireysellik bazen bir tecrit duvarına dönüşüyor. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz ama bir yerden sonra işte konuşmayı da unutuyoruz. Toplumla bağ kurmayı da, istişareyi de unutuyoruz ve sağır olan toplumlardan, topluluklardan ve ötekinden şikayet etmeye başlıyoruz. Ve bu sağırlaşma karşısında biz de susmayı tercih ediyoruz haliyle ve bu bir kısır döngü aslında. İşte tam da burada başlıyor sürgün. Sürgün kısmı burası, hani tercih edilmişlik kısmı. Önceki konuşmalarım, biraz önce anlattıklarımdan da yola çıkarak tercih edilmişlik kısmı belli bir süredir. Sürgün kısmı bu sürenin aşırı derecede uzaması. Hani ben buna yıl veremiyorum. Bunun bir zamanı, bir yılı, bir kriteri, işte bir zaman çizelgesi, cetveli yok. Şuraya kadar bu tercihtir, buradan sonra sürgün yemişliktir değil. Burada kendi içsel çınlatılarımızın, işte kafamızda çalan çanların, o alarmların sıklığı eğer artmaya başlamışsa bu inzivayı gereğinden fazla uzatmışsınızdır demektir. Uzatmışız demektir. Ve terk edilmişizdir aslında. Yani hani bunu süslemeye, püslemeye gerek yok. Tabii bu arada yalnız kaldığımızda şöyle şeyler oluyor. Bu yalnızlığı gidermek için işte dijital temaslarımızı arttırıyoruz ve teknoloji de bizim bu işimize ne yapıyor? Bu işimizi destekliyor. Ekranlar bizi birbirimize bağlı gösteriyor. Ama ruhlarımız kilometrelerce öteye savruluyor. Yani araştırmalar bu konuyla ilgili şöyle şeyler söylüyor. Yalnızlık bir defa bağışıklığı zayıflatan, uykuyu bölen, stresi yükselten bir şey. Yani bir ruh hali değil sadece, bu bir fizyolojik bir yıkım da oluyor. Yani bu inziva sürecinin, bu keşiş, bu derviş yürüyüşünün uzunluğu yıkıma da neden oluyor. Yani bu somatik yıkımlar, bedensel yıkımlar, zihinsel yıkımlar, duygusal yıkımlar tamamını birlikte getiriyor. Son zamanlarda hepimiz aslında karşılaşıyoruz bu araştırma sonuçlarıyla. İşte yalnızlar daha az yaşıyor, yalnızlar daha mutsuz, yalnızlar daha az üretken gibi ciddi çalışma sonuçları var. Ve biz hala bu benim seçimim diye kendimizi avutuyoruz. Süresi uzamış inziva içerisinde. Sosyal medya demişken hepimiz oradayız ama oradan indiğimizde sessizlikle baş başa kalıyoruz. Yalnızlık öğretildi bize. Yani kimseye muhtaç değilim demek bir savunma kalkanı haline geldi. Tek başımıza olmak ve tek başımıza kazanmak ki çoğu zaman tek başımıza kazandığımız şeylerin sayısı çok azdır hayatımızda. Genelde birlik, dirlik ve istişareyle devam eden şeylerde başarı oluyor. Kendi başımızın çaresine bakmak, işte sürekli göç etmek, rekabet, geçici ilişkiler hepsi bizi bir başımıza bırakıyor ve o sağır toplum bizi yalnızlığımıza mahkum ediyor burada. Burada önemli bir ayrım var aslında. İşte Weiss'in dediği gibi yalnızlık duygusal ve sosyal tecrit olarak ikiye ayrılıyor. Yani fiziksel olarak bir arada olabiliriz ama duygusal olarak dışlanmış hissediyorsak işte o zaman en derin yalnızlığımızı o zaman yaşıyoruz. İşte tek başına olmakla yalnız olmak farklı şeyler aslında. Tek başına yalnızlıkla kalabalıklar içerisinde yalnızlık. Bunlar da var ama tek başınasındır, yaşıyorsundur. Burada yalnız olmayabilirsin. Bu kavramları birbirine, bu durumları birbirine de karıştırmamak gerekiyor. Bu suskunluk sadece bir tepki değil. Sesimizi duyuramamazlık, susturulmamız bir tepki değil, aynı zamanda bir terk edilmişlik biçimi ama biz bunu özgürlük diye adlandırıyoruz.
Buraya kadar geldiyseniz şöyle bir soru soralım. Sürgün müyüz yoksa kendi rızamızla çıktığımız bir inziva mı bu? Yaşadığımız şu anki yalnız yaşantı. Bakın şu an 1+1 ya da tek başınıza büyük bir evde yaşıyor olmanızdan bahsetmiyorum. Ailemizle de yaşıyor olabiliriz, arkadaşlarımızla da yaşıyor olabiliriz. Ama gerçek bağların olmadığı, her şeyin geçici olduğu, yüzeysel bir havai fişek gösterisi gibi ilişkilerimizin olduğu dünyada kendi rızamızla çıktığımız bir inziva mı bu yalnızlığımız yoksa terk edilmişlik mi? Ben kendimde şu cevabı verdim ve çevremde gördüğüm insanlarda da bu cevabı verdim. Bence sürgünüz ama pazarlamayı çok iyi yapıyoruz, bu konunun pazarlamasını. Yalnızlığı özgürlük gibi gösterdik. Bir ada inşa ettik zihnimizde ama o ada bir kale değil, belki bir fark etmeden kurduğumuz bir hücredir. İşin düğüm noktasına geldiğimizde de şu var. Yalnızlık ne zaman bir kabusa dönüşüyor? Hani bir an geliyor, kalabalığın içinde kimseyle konuşamıyoruz dediğimiz bir an. İşte o zaman adanın ortasında mahsur kaldığımızı fark ediyoruz. Bazı araştırmalar da bunu doğruluyor aslında. Uzun süreli izolasyon beyni tehdit moduna sokuyor. Yeni ilişkiler kurmaktan çekinir hale getiriyor. Yani yalnızlık bir seçim olmaktan çıkıp bir sonucu yaşıyor aslında. Bu bir sonuç, bir seçim değil. Toplum sağırsa bu sonucun mimarı da odur diyoruz. Bu noktada sosyolog Ferdinand Tönnies cemaat ve cemiyet ayrımını, aslında sosyolojide var bu cemaat ve cemiyet ayrımı kavramı. Yani az önce işte toplumun sağırlığında ve tek başına kalmışlıkla ilgili bu kavramlar benim aklıma geliyor. Cemaat, cemiyet ayrımı. Eskiden birlikte var olma duygusu vardı. Şimdi mesafe var, rekabet var, hız var. Ayrı işte o tek başımıza başarma hissi, bireyselliğin kutsanması var. Sherry Turkle da şöyle özetliyor bu durumu. Okuduğum bir yazısında işte teknoloji bizi işte daha bağlı gösteriyor. İşte o sosyal medyadaki mesajlaşmalarımız, orada görüyor olmamız birilerini ve temassız bir bağlantı aslında bizi daha bağlı gösteriyor ama ruhsal olarak daha da uzaklaştırıyor. Kalabalıklarda boğuluyoruz, odalarımızda yalnızlaşıyoruz. Peki bu adada ne kadar kalacağız? Bu sürgün yediğimiz ya da işte siz kendinize cevabınızı veriyorsunuzdur. Belki bilet alıp o adada hala inziva sürecinin içerisinde olabilirsiniz. Süreyi aşırmamışsınızdır. Bu adada ne kadar kalacağımızın cevabına bir bakalım. Belki de bunu biz belirleyeceğiz. Ben anlaşılmayacağım dediğimizde susmayı tercih ederiz. Ama susmak alışkanlığa dönüşüyor ve o alışkanlık sürgünü kalıcılaştırıyor.
Aslında duvarları biz örüyoruz ve sonra kendi ördüğümüz duvarlara özgürlük diyoruz. Ama burada biraz durmak da lazım. Çok acımasız ilerliyoruz yani şu ana kadar. Yalnızlığı aldık. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya vurduk. Ama bir noktadan aldığımızda o kadar da karanlık olmayan tarafları var. Karanlık olmayan tarafları bence o süresinin uzatılmadığı taraflar. Yalnızlık yani evet bir sürgün olabilir uzun sürede ama aynı zamanda bir keşif durağı da olabilir. Yani üretkenliğin en çok olduğu zamanlar yalnız olduğumuz zamanlardır. Fakat bu süresiz yalnızlık, kesintisiz yalnızlık değil. Böyle kalabalık içerisinde iletişim ve dirsek temasının olduğu zamanlar arasında serpiştirilmiş kendi tercihimizle var olan yalnızlıklar diyebiliyoruz. Mevlana şöyle diyor, işte tenhaya çekil ki kalabalıkta kaybettiğin sesi duyasın. Burada tarif edilen şey tenhaya çekilmek, yani kalabalığın içerisinden bir süre sessiz bir alana gelmek demek. O tenhadan biliyoruz ki o görünen çok uzakta olmayan şehre, medeniyete doğru yeniden adımlayacağız demek. Belki de bu ada kendimizi bulmak için bir mola yeri ama oraya takılıp kalmamak şartıyla. Eğer hala yeni bağlara, yeni başlangıçlara açık hissediyorsak kendimizi, o zaman harekete geçmemiz gerekiyor. Yani bu sürgünü bitirmemiz gerekiyor. Yani 22 yaşında, 20 yaşında başladığımız o 1+1 ve yalnız yaşama serüvenlerimizi 40 yaşına, 45 yaşına kadar sürdürmek çok da akıl kârı değil. İşte bu yalnızlığın kimlik olarak kendimizle birleştirmek yerine bu yalnızlığı bir mola olarak kullanmak daha sağlıklı gibi, daha yaşanılabilir bir hayat için nefes alma yeri olarak kullanmak daha makul geliyor. Bir de şu önerim var, nacizane, hani bu benim gözlemim. Yalnızlığı çok romantize etmeyelim. Süresi uzatılmış yalnızlığı, haddinden fazla kaldığımız, yalnız kalmalarımızı çok romantize etmeyelim, çerçevelemeyelim, süslemeyelim. Evet, dışlandık diyelim ama orada kalmayalım. Ekranı kapatalım, bir kahve içelim, bir yüze dokunalım, bir sese kulak verelim. Yalnızlık adası ve sürgün yediğimiz bu ada ya da hala belki dinleyiciler arasında tercihen o ilk kısmı, işte o nefes alma yeri, tenhalık kısmı devam edenler şunu bilsinler ki bir yerden sonra işte bağımlılık da yapıyor. Yalnızlık adası bir kader değil, bir durak. Biz oradan istersek bir köprü kurabiliriz. Yani bu adayı inkar edemeyiz. Bu adaya da mahkum da değiliz. Toplum bize sağırsa, dirsek temasını bizden kesmişse sevdiklerimiz, biz de sesimizi değiştirebiliriz. Belki bir tını, bir yankı buluruz. Kim bilir, bilemeyiz yani. Ne diyor şarkıda? Anladım, sonu yok yalnızlığın. Evet, belki de yok ama o sonsuzlukta Belki de kendimizi buluruz. Burası İpin Ucu Podcast kanalı ve bugün burada birlikteydik. Bugünkü sohbetimizin Yalnızlık Adası'na yeni bir pencere açtığını umuyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.